Sayın Başkanım, bilindiği gibi ülkemizde son günlerde veya son aylarda çok yoğun bir biçimde sahipsiz köpeklerin saldırıları, insanlara güvenlik açısından oluşturduğu saldırı ve tehdit, öte yandan hayvan hakları açısından da bu hayvanların bakımı, e, rehabilitasyonu gibi konularda bir sorun var ve bu sorun sebebiyle de e, Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu konuda bir tasarı e, sunuldu. Bu tasarıdan da kaynaklanan bir tartışma var. Ben bununla ilgili olarak hayvan hakları e, kanunu çerçevesinde bizi ilgilendiren buradaki ilçe belediye başkanlarını özellikle ve Büyükşehir Belediyesi'ni de, yani belediyeleri ilgilendiren yönüyle e, bir kez daha bunu konuşmak istedim, gündeme getirmek ve ne yapılması gerektiğiyle ilgili olarak da e, birkaç söz söylemekte fayda mülahaza ediyorum. Şimdi belediye e, kanunu, belediye hayvan hakları kanunu iki bin yirmi dört, iki bin dört yılında e, kabul edilmişti Türkiye'de ve iki bin yirmi bir yılında e, Sayın Başkanımızın da meclis üyesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğu dönemde iki bin yirmi bir yılında büyük bir revizeye uğrayarak aslında bir yasal çerçeve ki bu Birleşmiş Milletler ve Dünya e, Sağlık Örgütleri tarafından da e, oluşturulan çerçevede bir yasamız, mevcut yasamız var. Ancak bir sorun var ortada. E, bu yasa e, şimdi bir e, bir e, şeyi öncelikle paylaşalım. Çünkü bu yasada bir e, e, belediyelere yüklenen görevler var. Şimdi efendim şu tabel, tabel, tabelayı görüyorsunuz, grafiği görüyorsunuz. Bu yasa bu şekilde. Yani yirmi beş binin üzerindeki belediyelerin barınak yapma zorunluluğu şu anda yok. Ancak yirmi beş binin üzerindeki belediyeler ki Balıkesir'de bunlar sadece Kepsut, Manyas gibi birkaç ilçe yirmi beş binin altında iki bin yirmi üç verilerine göre. Balıkesir'de ve ülkemizde maalesef iki bin yirmi iki yılında aslında Balıkesir'deki büyük ilçeler çünkü çok, bunların bunların hayvan barınağı yapma, hayvan barınağı içerisinde rehabilitasyon yapları oluşturma zorunluluğu var. En altta binde beş diye bir rakam, bir yazıyla görüyorsunuz. Bu binde beşte şu, Bu belediyeler, bu yasaya göre belediyeler bütçesinin binde beşini hayvan, sahipsiz hayvanlarla ilgili barınak, kısırlaştırma, rehabilite etme gibi konularda ayırmak zorunda. Ve bunu bu belediyelerimiz başka hiçbir konuda harcama yapamazlar. Şimdi e, hani şu anda tabii biz özellikle ülkemizde bir e, rahatsızlığımız var hepimizin. Hemen her konuyu politize etmek, hemen her konuyu e, çözümsüzlüğe e, itiyoruz bunu yapmakla. Aslında yasa, yeterli bir yasa var. Belediyelere yüklenmiş görevler var. Bunlar zorunluluklar var. Ancak şu tabelada ben burada şimdi tek tek hangi ilçe belediyesinin barınağı yok, bu konuda bir işlemi yok, e, hangisinin var bunları söylemek istemiyorum. E, onlar kendilerini biliyorlar. E, ancak maalesef e, ülkemizde de hayvan barınakları şehrimizde de son derece yok. Birçok ilçemiz yapmak zorunda olduğu halde yapmadılar. Bütçelerinin binde beşini harcamak zorunda oldukları halde harcamadılar. Yapan belediyelere teşekkür ediyorum. Ali Kemal abi ben yapıyorum diyor. Teşekkür ediyorum. Yapanlara teşekkür ediyorum. Görevlerini yapıyorlar. Onlara aslında teşekkür etmeye de gerek yok. Çünkü yasal zorunluluk. Şimdi biz e, biz e, maalesef her konuda seçim dönemlerinde ve belediyelerimiz, belediye meclis üyeleri, beledi- milletvekilleri, belediye başkanları üç beş tane köpek kulübesi, kedi kulübesi yapmakla, biraz beş biraz paket mama dağıtarak, bir de arada bir e, kedi, köpek, kuzu, oğlakla fotoğraf çektirerek görevimizi yapmış, hayvansever olmuş oluyoruz. Hayır efendim, bu değil. Bakın bu bizim e, yapmamız gerekenler. Şimdi bütün bu barınakların Tarım Bakanlığı'nın standartlarına uygun ve ruhsatlı olması lazım. Ee, şimdi buralarda aşılama ve kısırlaştırmaların yapılması lazım. Bakın Türkiye'deki şu anda mevcut barınak ne kadar diye so baktım. yüz bin mevcut yüz bin hayvanlık barınak var. Oysa sokaklarda başıboş dolaşan yaklaşık dört milyon hayvan var. Doğal olarak insanların bile çarpık şehirleşme, beton ve asfalt üzerinde dolaştıktan sonra sinirli, stresli olduğu bir e, ortamda hayvanların da gerekli bakım ve rehabilitasyonları yapılmamışsa onların da zaman zaman saldırmaları insanlara, güvenliğimizi tehdit etmeleri son derece normal. Bunların çözümü var. E, şimdi şey olarak da söyleyeyim, bir yaklaşık olarak e, hayvan başına dört Barınak yapmak gerekiyor. dört metrekarelik. Bunun e, maliyeti de bin hayvan yaptığınızda yaklaşık dört milyon liralık bir maliyet var. Bizim büyük belediyelerimizin, yani bu çok büyük bir para değil. Neden? Yasada binde beş orada yazıyor ya. Büyük belediyelerimiz şimdi mesela altı Eylül, ben altı Eylül meclis üyesi olarak söyleyeyim, bir milyar bütçesi var. Bandırma, Ayvalık, Karesi gibi ilçeler. Binde beş dediğinizde beş milyon. Yani bu yıl eksik olanlar hemen yapabilirler. Yapmaları zorundalar. Ve bunların da tabii hepimiz hesabını sormak durumundayız. Şimdi ne yapmamız lazım? Sorun bu. Ee, bir kere yasa olarak ne yapmamız lazım? Ee, madem biz büyük şehir, biz çünkü şehirde yaşayan belediye başkanları, belediyeler doğduktan ölümüne kadar şehirde yaşayan her bir ferdimizin, ailemizin her mensubunun sorunlarını çözmek durumunda. Ancak yasada da bazı eksiklikler yok değil, var. Her şeyden önce bir denetim yapmak zorundalar. Hani şu meşhur Sayıştaycılar, e, İçişleri Bakanlığı müfettişleri var ya, geldiklerinde aslında belediye başkanına, belediyenin ilgili daire başkanı ya da müdürüne bu binde beşi ne yaptın, barınak yaptın mı diye de sormak ve bunun hesabını sormak durumunda. Neden? Çünkü başka yerde parayı harcayamaz. Şimdi buradan biz e, Sayın Başkanımızın çok kıymetli mesaisi oldu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Ali Kemal Deveciler Başkanımız da eski bir milletvekili. İkisinin de dostları var. Bizim de tanıdıklarımız var. Bizim burada basın mensupları var. Burada siyasi parti temsilcileri var. Yasadaki eksiklikleri veya bizim burada ne yapılması gerektiğiyle ilgili olarak da birkaç söz söylemekte fayda var. Çünkü gündemde. Efendim bir, her şeyden önce satış yasağı getirilmeli. İnternette, pet shoplarda kontrolsüz bir biçimde katalogdan hayvan satışına müsaade edildiği sürece bunun engellenmesi söz konusu değil. Çünkü gayri resmi bir biçimde insanlar bu köpekleri, sahipsiz köpekleri ticaret metaı gibi kullanıyorlar. Bunun bir kere yani süreli olabilir, beş yıl ya da on yıl gibi.
İkinci beş dakika olmazsa siz onları yazılı olarak bize verin. O zaman çok hızlı lütfen.
Söyleyeyim başkanım. Tamam, çok hızlı söylüyorum.
Kusura bakma. Oldu mu? Mehmet Ali Bey buyur.
O kadar şey başkanım siz.
on dakika oldu.
Yani Türkiye Büyük Millet olsun.
beş dakika dedik. Yazılı.
Yani bunları belediye meclisinde konuşmayacaksak hiç gerek yok o zaman.
on dakika. Tabii tabii hayır hayır hızlı, hızlıca bize
Hızlıca anlatıyorum zaten. Sizlere, sizlere söylüyorum.
Tabii tabii.
Ali Kemal abiyle size söylüyorum.
Tamam.
Meclisteki arkadaşlarınıza, dostlarınıza, herkes partilerine iletsinler.
Tabii tabii. Tamam.
Bir kere satış yasağını mutlaka getirsinler. Efendim, Ee, belediyelerin hepsi ısrarla hızlı bir biçimde denetlenerek barınaklarını yaptıracak zorunlulukları belediye başkanlarına yaptırmayacak, yaptırılmıyorsa kişisel zor, sorumluluk ve zorlayıcı tedbirleri mutlaka alsınlar. Gerektiğinde de almazlarsa biz, bu bir görevi ihmal suçudur. Ee, biz de hayvanseverlerle birlikte yapmayan belediye başkanlarıyla ilgili e, suç duyurusunda bulunuruz. Efendim, hayvanların öldürülmesi konusunda e, çok e, hoş olmayan, yani uyutulma adına uyutma deyin, adına ötenazi deyin, ne de ne derseniz deyin, tasarıda bir ay sonra barınaktan eğer alınmamışsa öldürülmekten söz ediliyor. Tasarı böyle. Ancak bu, bu Avrupa Birliği'nden böyle olduğu söyleniyor. Ben şahsi olarak bunu doğru bulmuyorum. Eğer ki yani belediyelerin, bizlerin ihmallerinin sesi soluğu çıkmayan hayvanlara bu şekilde yaptırılması, ki bunu yapacak olan gene bu belediyeler, belediye başkanlarımız, e, bunu yaptırılması doğru değil. Bunun ağır şartlara, yani çok ağır şartlara ve süresinin uzatılması gerekir. E, bizim Türk İslam medeniyetinin mensuplarının da, Türklerin de hayvanlarla ilgili hassasiyetleri çok e, ağırdır. Ben size gene de e, bizim medeniyetimizin değerleri böyle çok çabuk e, hayvanların öldürülmesini doğru bulmuyor. E, madem e, sürelerimizi böyle kısıtlıyorsunuz başkanım, ben sizden, ben size, özellikle size, yani bu şehrin insanlarının bu mecliste biraz sonra indir kaldır, indir kaldır.
Yok estağfurullah, öyle değil. Kural. Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Ama burada herkesin,
Hayır hayır şeyi de yapalım da yani süresi belli, yazılı olarak verirseniz biz bunu hakikaten doğru. Bunu biz milletvekili, dokuz milletvekilimiz var. dokuz milletvekilimize de ayrıca gönderelim. Hızlıca da bununla ilgili çalışmayı rica edelim.
ama e, bunu şık bulmadım, size yakıştı, yakışıklı bulmadım.
Ama yok estağfurullah.
Sözümü, yani daha birçok çözüm önerilerim, sizin de yapmanız gerekenler vardı.
Yok, bunları bir dosya olarak şey, şimdi komisyon kurulacak.
Sadece şunu söylüyorum, Büyükşehir Belediye bütçesinden de ilçe belediyeleri de görevlerini yapmayanlar varsa iki bin yirmi dört sonunda başta ben olmak üzere hayvanseverlerle birlikte e, bu belediyelerin kapılarında açıklama yaparak Cumhuriyet savcılarına görevi ihmal sebebiyle de suç duyurusunda bulunacağım.
Evet.
Şimdi hepiniz de bulunacağız. Şimdi uyarıyorum.
Komisyon bununla ilgili.